Bu senin yüzünden oldu. Abim, oğlum içeride baygın yatıyorsa buna sebep sensin.
Benim yüzümden mi?
Bayan Mancari, ne diye Akşu'yu suçluyorsun? Onun ne kabahati var?
Çünkü bundan o sorumlu.
Ben kardeşime asla yalan söylemem. Gel benimle. Sen amcan için dua et, ben de doktor için edeceğim. Annem Tanrı çocukların duasını kabul eder der.
Ama ya kabul olmazsa?
Eğer yürekten dua edersek Tanrı mutlaka kabul edermiş. Göreceksin, amcam yakında iyileşecek. Lütfen Tanrım, iyi kalpli doktora yardım et.
Evet Tanrım, amcama sen yardım et lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.